Türk mutfağının en ekonomik lezzetlerinden biri lahmacun. Ama artık fiyatıyla lüks yiyecekler arasına girmek üzere efendim. Bu kez haber Bodrum'dan değil, mega kentten. İstanbul'da bir lahmacunun yedi yüz seksen liraya satıldığı görüntüler tartışma yarattı. Bari bir su içip kalkalım bile diyemiyorsunuz. Çünkü bir şişe küçük su o mekanda tam yüz yirmi lira.
Tam buğday hamurundan yaptığımız lahmacunumuzdur.
Ben şoka girdim. Yani bu fiyatın olması imkansız.
Lahmacun aldı başını gitti. Görenler şoka girdi. Bir restoranda tane fiyatı yedi yüz seksen lira oldu. Adisyonu görenlerin tadı tuzu kaçtı.
Sık sık gündeme gelen bu lahmacunu lütfen bu şekilde manipüle etmeyelim. Lüks bir yiyecek gibi lanse etmeyelim lütfen.
Hem çok lezzetli hem de cep dostu lahmacun. Öyle ki lahmacun Türklerin vazgeçilmez lezzeti. Ancak son dönemde yeniden uçuk fiyatlarıyla gündemde. Öyle ki bir restoranda lahmacunun tanesinin yedi yüz seksen liraya satıldığı görüldü.
Aslında lüks değil, orada manipüle ediyorlar. Oradaki o lahmacuna verdikleri fiyat lahmacun fiyatı değil de bulundukları ortamı sattıklarına ben inanıyorum.
Üstelik aynı mekanda küçük suyun fiyatı da tamı tamına yüz yirmi liraydı.
Uçuk lahmacun fiyatları gündemdeyken biz de kendimizi lahmacunun mutfağına attık. Hemen fırının yanında yerimizi aldık. Peki kaliteli ve iyi bir lahmacunun ortalama maliyeti ne kadar?
Biz Şanlıurfa'dan özel ev yapımı isot getirtiyoruz. Kilosu altı yüz lira civarında. Balıkesir tarafından kuz-, kıvırcık kuzu eti kullanıyoruz. Kilosu sekiz yüz dokuz yüz lira bandında. Yani kullandığımız domates Çanakkale'den geliyor. Buna rağmen bir lahmacunun maliyetinin yüz elli lirayı geçmemesi gerekiyor.
Peki her lahmacun hemen hemen aynı ama yine de onların bu kadar pahalı olmasının sebebi ne? İçine altın mı katıyorlar?
Hayır, aynı domates, aynı et, aynı soğan. Hatta onlarınkine ilaveten ben içime sevgimi katıyorum.